Allah'a şükürler olsun ki sizler gibi her fırsatta kendini manevi anlamda zenginleştiren, geliştiren Allah'ın seçilmiş kulları var. Allah herkese böyle ortamlarda bulunmayı nasip etmez. Kıymetini bilmemiz gerekir. Bir diğer konu da dinden habersiz yetişen İslam'ın yeni nesilleri. İslam okumayı ve çalışmayı emrederken genç Müslümanlar teknolojiyi gereksiz yere kullanarak hem zaman israfı hem de ahlaki yönden çöküntüler ve gerilemeler görülmektedir. Muhterem müminler, mukaddes İslam şehri olan Kudüs'ü 88 yıllık Haçlı işgalinden kurtaran Selahaddin Eyyubi diyor ki, eğer savaşmadan bir milleti çökertmek istiyorsanız genç kuşak arasında zinayı sıradan hale getirin. Genç kuşak arasında çıplaklık ve zinayı sıradan hale getirin. Aziz müminler, bugün alemi İslam olarak çıplaklığı aramızda sıradan hale getirdiler mi? Getirdiler. Zinayı aramızda sıradan hale getirdiler mi? Getirdiler. Elimizden Kur'an'ı aldılar ve duvarlara astılar. Bu hususta İsrail Başbakanı diyor ki, biz Müslümanların çokluğundan değil, onların Kur'an'a uymasından korkuyoruz. Bütün dünyayı sarsan ve korkutan bir kitabımız varken biz niye kitabımıza yüz çevirelim ki? Uyumamalıyız. Uyanmamız gerekir. Hiç olmasa evlatlarımızı 3 aylık yaz tatilinde Kur'an kurslarına yollayın. Ne öğrenirlerse o kâr. En azından onunla amel ederler. Eğer biz Kur'an'a sarılıp onunla amel etmedikçe evlatlarımız yok olana kadar bu iş böyle devam edecektir. Muhterem ve aziz müminler, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin terbiyesinde yetişen ashabın torunlarını ne hale getirdiler? İslam'ın emir ve yasaklarına çağ dışı olarak bakıyorlar. Eskidendi namaz. Bu devirde namaz mı olur? Bu devirde namaz mı kaldı diye söylenip duruyorlar. Değerli cemaatim, sizlere soruyorum. Böyle bir nesil ihya olur mu? Oturmuş adamlara dinden haber veriyoruz. Onlara namazı anlatıyoruz. Adamların verdiği cevap, benim dedem hacıydı, benim dedem hocaydı, benim dedem müftüydü. Kimse atalarının dindarlığıyla kurtulamaz. Böyle sananlar da babalarının yemesiyle doyacaklarını zanneden zavallılar gibidir. Zamanında ve günümüzde İslam'ın çağ dışı olduğu iddiası ortaya atıldı. Bakınız muhterem cemaatim, İslamiyet insana fayda veren her şeyi desteklemiştir ve desteklemektedir. Çağımız bilim ve teknoloji çağı. Yeryüzünde dinimiz İslam kadar teknolojiye ve çağdaşlığa değer veren bir din daha yeryüzünde yoktur.
Eğer ki iddia ettikleri gibi olsaydı İslam dini 12 asır boyunca Müslüman bilim adamı yetiştirmezdi. 700'lü yılların başından ta ki 1900'lü yıllara kadar İslam bilim adamı yetiştirmiştir. Peki 1900 yılından sonra ne oldu? Kur'an'ı terk ettiler. Kur'an'ı terk ettiler. Kur'an'ı terk edince İslam'ın emir ve yasaklarından habersiz yetiştiler. Aziz müminler, İslam dini teknolojiye ve çağdaşlığa karşı değildir. Sadece teknoloji ve çağdaş hayatın ahlaksızlıklarına karşıdır. İlk ayetinde okumayı ve 75 ayetinde akletmeyi emreden bir din nasıl olur da insanı cehalet bataklığına sürükler? Allah aşkına bu nasıl bir gülünç durumdur? Böyle diyen adamlar kendi tembelliklerini İslam dininin üzerine atıyorlar. Müslümanlar, dininize sahip çıkın. Müslümanları zayıflatmaya çalışıyorlar. Sahte insanların sahtekarlıklarına gelmeyin. Ne buyuruyor Allah Resulü? Bir Müslüman bir delikten iki defa sokulmaz. Allah gecemizi ve günümüzü hayır eylesin. Dindar ve vicdan sahibi bir neslin yetiştirmeyi nasip eylesin. Allah'a hamdolsun ki dindar ve vicdan sahibi bir neslin yetişmesi için de Anadolu İmam Hatip Liseleri yoğun bir çalışmanın içerisindedir. Allah hocalarımızdan razı olsun. Gece gündüz demeden öğrencilere faydalı olmaya çalışıyorlar. Muhterem cemaatim, böyle kurumların ayakta kalması için sizlerin yetiştirdiği terbiyeli ve ahlaklı evlatlarınızı bu kurumlara yollayarak destek vermeniz hem sizlerin hem de evlatlarınızın dünya ve ahiretinin kurtulacağına yürekten inanıyoruz. Allah cümlemizden razı olsun, beraatiniz mübarek olsun. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allah'ım kıldığımız namazları, okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'i, söylediğimiz ilahileri, okuduğumuz Mevlid-i Şerif'i dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'i Hazreti Adem, Hazreti Muhammed o bu iki peygamber arasında ne kadar peygamber geldiyse onların ruhlarına nesli kesilmiş olup da arkamızdan bir Fatiha okuyacak olan yok mu diyen mümin kardeşlerimizin ruhlarına hediye eyledik. Burada hazır bulunan ve bizi dinleyen cemaatimizin geçmişlerinin ruhlarına hediye eyledik. Sen haberdar eyle. Ey yerlerin ve göklerin Rabbi olan Allah'ım, sen Müslümanları düştüğü durumdan kurtar. Uyanmayı nasip eyle. Eski ihtişam, güç ve kudretlerini onlara yeniden ver Allah'ım.
Ehli sünneti tüm dünyaya hakim kılmamızı bizlere nasip eyle. Gençlerimizi fetih ruhuyla yetiştirmeyi nasip eyle. Allah'ım gazabından rızana, cezandan affına sığınıyoruz. Sana övgüleri saymakla bitiremeyiz. Sen kendini nasıl övdüysen öylesin. Rabbim bizleri seni hakkıyla öven, sena eden, hamd eden, şükreden kullarından eyle. Allah'ım bu gecenin hatırı hürmetine bizlere günahlarımızdan, sıkıntılarımızdan ve dertlerimizden beraatimizi nasip eyle. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Muhterem cemaatim, bu güzel.